İyi akşamlar, 5+1'e hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanı Mehmet Korkmaz. Sayın Korkmaz, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür iyiyiz. Teşekkürler.
Başkanım, direkt ben sorularımla başlayayım. Biliyorsunuz ki son dönemde Türkiye'de erken seçim polemiği var. Muhalefet erken seçim olmasını istiyor. İktidar Türkiye'nin gündeminde erken seçim yoktur, erken seçim olmayacaktır, belirlenen tarihte olacaktır diyor. Sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim eski dönemlerde olmuş olsaydı, parlamenter sistemde olmuş olsaydı biliyorsunuz 2 seneyi doldurduktan sonra devamlı seçim, seçim, seçim. Şimdi Genel Başkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'la beraber Cumhurbaşkanımızla yaptığı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde 4 yılda bir seçimler yapılacak. Bu da gününde yapılacak. Onun için erken seçimi sadece muhalefet partileri istiyorlar. Devamlı gündeme getiriyorlar. Seçim olsun, seçim olsun diye. Sanki ellerinde sihirli bir değnek var. Bir şeyler yapacaklarmış gibi duruyorlar. Zaten kendilerinin yönettiği büyük şehirlerde ne yapıyorlar ki? Seçim olsa veya iktidara gelseler ne yapacaklar? Ellerinde bir doneleri de yok. Anca konuşup duruyorlar. Seçim olmayacak. Seçim 2023'ün Haziran ayında yapılacak. O güne kadar biz çalışmalarımızı yapacağız. Başladık zaten çalışmalarımıza. Genel merkezimizin bize talimatlarıyla bölge istişare toplantıları yaptık. Ondan sonra il istişare toplantılarına başladık. Genel Başkan Yardımcım Semih Yalçın Hocam Trakya'dan başlattı. Nasip kısmet olursa sizlerin de haberi olacak. İl istişare toplantımızda beraber oluruz. Ama seçim 2023. Kim ne derse desin 2023'te yapılacak.
Peki siz 2023 diyorsunuz. Peki sizin MHP Muğla İl Başkanlığı olarak önümüzdeki seçimlerde hedefiniz nedir? Projeleriniz nelerdir? Şimdi sadece Cumhur İttifakı'nın ortağı Ortaca Belediyesi var şu an MHP olarak.
Evet.
Kaç milletvekili çıkarma hedefiniz var ve kaç belediye çıkarma hedefiniz var?
Şimdi önce genelde bir milletvekilimiz vardı. Bir milletvekilimizi kaybettik. İnşallah bir milletvekilimizi iki milletvekiline çıkaracağız. Çalışmalarımız o düzeyde. Üye yapılarımız çoğaldı. Çünkü partimize üye olanlar da çoğunlukta.
O yüzden Allah nasip kısmet ederse iyi bir çalışmayla 2 milletvekili alacağımızı inanıyorum. Şu andaki yapılan genel merkezin yaptığı anketlerde 2 görünüyor. Ondan bilginiz olsun. Belediye seçimlerine gelince, belediye dediğimiz mahalli idareler seçimleri, yerel seçimler. Bunlarda biz Cumhur İttifakı olarak beraber girdik. 7 tane belediye aldık. Bu 13 ilçenin 7'sini aldık. Bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi, 6 tanesi AK Parti'nindi. Ama şimdi bizim 2 tane Cumhur İttifakı olarak girdiğimiz, MHP olarak seçimlere girdiğimiz bir Ortaca vardı, bir de Datça vardı. Datça'yı %42 gibi bir şeyle kaybettik ama Ortaca'yı kazandık. Ortaca da CHP'nin kalesi durumunda olan bir yerdi. İyi bir siyaset yaptık. Ben son 1,5 saatte adayı değiştirdim. Şimdiki Alim Uzunırmak'ı, Alim Uzundemir'i belediye başkan adayı yaparak orayı kazandık. Ama bir dahaki seçimlerde Cumhur İttifakı'nda birkaç tane ilçemiz daha olacağına inanıyorum. O bir de AK Parti ile iyi bir ilişkilerimiz var. Beraberce CHP'nin aldığı belediyelerden 3-4 tanesini alırız gibime geliyor. Şimdi hepsini alırız desek yalan olur da 3-4 tanesini alırız. Çünkü onlar da çok şey yapmıyorlar belediyeler, sıkıntı veriyorlar. O yüzden ben öyle diyorum, 3-4 tanesini alırız.
Başkanım biliyorsunuz TBMM'de Irak ve Suriye tezkeresiyle ilgili oylama yapıldı ve AK Parti, MHP, İYİ Parti, Memleket Partisi evet oyu kullandı.
Evet.
CHP ve HDP de hayır oyu kullandı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Bunu herkes bildiği gibi CHP, HDP'nin bir gizli.
Şimdi CHP, İYİ Parti'de yine Millet İttifakı ortağı.
Şimdi siyasette biraz oynamalar olur. Şimdi diyelim ki CHP, HDP, İP beraber gibi görünüyorlar. HDP'yi kendilerini gizli ortağı olarak görüyorlar. Ama tabii ki tabanlarında bir rahatsızlık olacağını bildiklerinden dolayı İP tezkereye evet dedi. Ama CHP, HDP'yi küstürmemek için beraber oldular. Ya bir de şimdi CHP'nin şu günkü durumu hiç Atatürk'ün CHP'sine benzemiyor.
Tabii ki içinde marjinal solcuların bol olduğu bir CHP genel merkezi oldu. Onlar da tabii ki HDP ile birlikte devam ediyorlar. Birlikteliğinde devam ettirirler onlar. Bizim için hiç şey gelmedi böyle. Olacak şeydi, biliyorduk bunu.
Hı hı. Evet.
Şimdi sınır namustur diye pankart asıyorlar. Ama sınırımıza saldıranlara hayır diyorlar. Bu CHP nasıl bir CHP? Tabii ki Suriye'de de bizim Irak'ta da yerimiz var. Gireceğiz. Oralar hele 2023 yılında Kerkük, Musul, Halep, Batı Trakya, Batum tarafı, buralar bizim misaki milli sınırlarımız. Atatürk'ün misaki milli sınırları. Bunlar Atatürk'ün milli misaki sınırlarına girilmesini istemiyor. Girilmesini istemiyor. Ama onlar şimdiki Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu yerleri koruyalım, kollayalım ayağına. Yurtta sulh, cihanda sulh demiş Mustafa Kemal Atatürk. Onu öne atarak sınırlarımızdan dışarıya çıkmayalım diyorlar. Ama misaki milli sınırlarını Atatürk çizdi. Ama şimdiki Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu bölgeyi de İsmet İnönü Avrupa'daki anlaşmalardan dolayı öyle yaptı. O yüzden biz sınır ötesine Türklerin olduğu her yere gireriz biz. Çünkü CHP millilikten koptu gitti. Onlar bölücü terör örgütünün siyasal partisi olan HDP ile beraberler. Benim diyeceklerim bu kadar.
Biliyorsunuz Behçet Saatçi de istifa ettiği İYİ Parti'ye geri döndü. Saatçı'nın İYİ Parti'ye geri dönmesi Muğla'da siyasi dengeleri nasıl etkiler?
Şimdi Behçet Saatçı'yı Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç yazısını yazan ben. Bizden ayrılıp gittikten sonra ister İYİ Parti'ye gitsin, ister Demokrat Parti'ye gitsin, nereye giderse gitsin, hiçbir dengeleri, o bir dengemizi bozdu. Büyükşehir Belediyesi'ni Cumhur İttifakı'nın almaması için uğraştı. Bağımsız aday oldu. O dengeleri bozan biridir ama İYİ Parti'de de duracağını hiç tahmin etmiyorum. O Şimdi bir şey diyeceğim de demeyeyim. O geçenlerdeki meclisteki konuşmasında da biz putperest değiliz dedi. Ki puta tapalım. Demek istiyor ki biz diyor, istediğim yere giderim diyor. Geçsin dursun bakalım hangi partiye giderse. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'ne katiyen bir daha gelemez. Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli olduğu müddetçe Milliyetçi Hareket Partisi'ne gireceğini hiç tahmin etmiyorum. Gezer durur. Ama Büyükşehir Belediyesi'nin kazanmamızda bizim önümüze engel olan o oldu. Onu da biliyoruz.
Millet İttifakı'nı nasıl etkiler?
Ama onu göreceğiz. Hiç tahmin etmiyorum bir faydası olacak mı olmayacak mı? Yerel belediyede aldığı %26 mıydı onun oyu?
Böyle bir...
%24 müydü? Öyle bir şey. O oyu şeye getiririm hesabı yapıyor da. O, bilemiyorum, orasına bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Çünkü Behçet'in şeyini, siyasetini konuşmak istemiyorum daha doğrusu. Nereye giderse gitsin, bizden uzak olsun da.
Başkanım peki Yenigün Gazetesi aracılığıyla buradan kime ya da kimlere ne sormak istersiniz?
CHP Atatürk'ün çizgisinden çıktı. Atatürk zamanındaki CHP, Atatürk'ten sonraki İsmet İnönü dönemindeki bir CHP vardı. Aynı o CHP şimdi yeni CHP oldu işte. Yeni CHP diyoruz biz bunlara. Aynı zihniyet aynı yere geldi oturdu. Onun için Atatürk'ten sonra İsmet İnönü'nün yönettiği zamanlarda ben o zamanlar küçüktüm. Ortanın solu Moskova'nın yolu dedi çıktı. Ondan sonra zaten olaylar başlamıştı. Ta 68'lerden, 64-65'lerde başlamıştı. O olaylar öyle yürüdü, gittiydi. Şimdiki de aynı onların derdi davası Atatürk'ün bir resmini koyuyorlar. Kılıçdaroğlu'na da vermişler bir Atatürk'ün resmini. Ya arkadaşım, senin genel başkan yardımcıların, İstanbul İl Başkanı'nın Atatürk'ün yaptıklarını tasvip etmiyor ki.
Dersim'i katliam yaptı. Kim yaptı? Atatürk gönderdi ya. Sen onu tanımıyorsun. CHP'nin koltuğunda oturuyorsun, il başkanlığı yapıyorsun. Öztürk çıkıyor, Türkiye'yi diyor 24 parçaya böleceğiz diyor. E böyle CHP olur mu ya? Atatürk'ün çizgisinden çıktı. Bunlar.
Bir soru var mı peki? Bir sorunuz.
Vallahi ne soru CHP'lilere ne soru sorayım ben?
Başka birine de sorabilirsiniz yani.
Ya ben sadece CHP'lilere kafam takıldı ya, bu HDP ile beraberler ya, aynı çizgiye geldiler ya. Vallahi milletimize zeval verilmesin. Bizim vatandaşlarımızın çoğunu da eski Atatürk'ün CHP'sini özlemiyle yanıyorlar. Vallahi yanlış yapıyorlar. Atatürk'ün CHP'si bu durumlara gelmeseydi zaten Milliyetçi Hareket Partisi de zamanında bulunmazdı. Biz Atatürk'ün yolunda gidiyoruz. Başbuğ Atatürk diyoruz, Başbuğ Türkeş diyoruz, liderimiz Devlet Bahçeli diyoruz. Atatürk ne diyor? Ne mutlu Türk'üm diyene her konuşmasının sonunda bir bunların dilinden bir Türk kelimesi bile çıkmıyor. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisi değil. Onun Atatürk'ün çizgisinden çıkmıştır diyelim. Başlıkta olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. 5+1'de bu haftaki konuğumuz MHP Muğla İl Başkanı Mehmet Korkmaz'dı. Haftaya yeni konuğumuzla görüşmek üzere. Hoşçakalın.